Bu nasıl iş ya? Bundan iki hafta önce hayatta en gıcık olduğun insan kim deseler Melisa derdim. Şimdi gelmeyeceğini bile bile kulağım kapıda. Seni tekrar görmem lazım Melisa. Ama nasıl? Onu çok özledim ya.
Biliyoruz Kerem, biliyoruz.
Parmakları piyanonun üzerinde öyle bir süzülüyordu ki. Hele...
Chopin çalarken.
Sen nereden biliyorsun?
Sence nereden biliyorum abi? Ha? Sabahtan beri abi kızı özledim diye Chopin'den girdim, Mozart'tan çıkmadın abi ya. Yedin bizi abi. Yemedim abi.
Yedi abi.
Efendim?
Yedi.
Efendim?
Yedi.
Yedin bizi abi ya.
Abi ne yapayım ya? Ben size anlatmayacağım da kime anlatacağım? Canım kardeşim benim, öyle değil mi?
Ya anlatacaksın güzel kardeşim, anlatacağım bize de arada bir anlat ya. Sürekli anlatma Allah aşkına ya.
Hem sen daha düne kadar bu kızdan hoşlanıyorsun dediğimizde bizi fırçalıyordun abi. Ha, söylemediğini bırakmıyordun. Nasıl olacak?
Evet.
Aa, bir saniye, bir saniye, ben daha kendime itiraf edememişken size nasıl itiraf edeyim, öyle değil mi? Küçüm benim, ha?
Ya Kerem'im ne oldu sana böyle ya? Nasıl böyle bir hale geldin sen?
Gel abi anlatacağım ben, gel.
Yok ben...
Gel, gel abi bak, şu küçük sandalyeye oturtacağım, gel, gel, anlat, otur, otur anlatacağım.
Tabak var bak pis.
Şimdi piyano satılınca onu bir daha göremeyeceğimi anladım ben. Her şey kafama böyle dank etti.
Heh. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun. Ben bir tek öleceğimi bilmiyorum zaten ya. Piyanoyu Kopil sattı. Kopil bizim mutsuzluğumuzun mimarı. Sevenleri ayırdı. Ben biliyorum ya.
Hayır, hayır, asla öyle değil, asla öyle değil abi. Öyle bir şey demedim ben. Şimdi babası zaten ultimatom vermişti. Piyano satılmasa da Melisa bize gelemeyecekti.
Ya ben şeyi merak ediyorum hep ya. Sen bu kızla ev ortamı dışında başka bir ortamda buluşamıyor musun?
Evet abi. Sen niye kızla buluşurken arana sürekli Mozart'la Chopin'i alıyorsun?
Evet.
Ne yapayım abi?
Abi kızı al bir yere, bir yere davet et. Bir yere çıkar. Bir şey yap işte ya.
Abi ben kızdan çok hoşlanıyorum. Elim ayağım birbirine girer şimdi benim ya.
Ha, sen hoşlanıyorsun. O zaman bu durumda devreye Sedat arkadaşımız giriyor. Hadi Allah kolaylık versin. Ya.
Kerem, gel.
Hı.
Hem senin hem bizim sağlığımız için abi.
Evet.
Bunun başka yolu yok. Bizim bir arkadaş vardı senin durumundan. Kızdan hoşlanıyordu, davet etti. Şimdi on numara çiftler abi ya. Başka çaresi yok.
Galiba haklısınız ha.
Haklıyım, davet et.
Evet, galiba haklısınız.
Sonunda anladı.
Ya abi bu klasik müzik zekayı geliştiren bir şey değil miydi ya? Ama bizim Kerem'in bünyesine hiç fayda etmemiş Melisa Hanım'ın çaldıkları.
Bak Melisa dedin de onu çok özledim. Hele parmakları piyanonun üzerinde süzülüyor ya.
Hemen geliyorum beyefendi siparişe.
E ben de bulaşıkları atayım hemen.
Evet evet. Bir yere davet etmem lazım. Hem de koşa koşa geleceği bir yere. Ama nereye? Kopil! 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 Şşt, ufaklık gel buraya. Bir lira ister misin?
Sağ ol abi.
Oğlum ilk önce hak etmen lazım. Gel buraya. Şu giden kızı görüyor musun?
Gri montlu olan mı?
Hı hı. O kıza bu zarfı vereceksin.
Bir liraya mı?
Bir liraya mı? Ben senin yaşında on takla atıyordum bir liraya. Al bir lira daha. Al. Zarfı da al. Yürü.
Abi sen niye vermiyorsun bu zarfı? Utanıyor musun yoksa?
Utanıyor. Yürü. Yürü. Pokemon seni.
Abla bu zarfı yukarıdan abi gönderdi diyeceğim. Abi kaç korktu herhalde, kaçmış.
Ne bu?
Ben paramın peşini aldım Allah'tan. Hadi eyvallah.
Mozart konseri mi? Hayırdır inşallah.
Alo. Ne haber Ceren? İyidir işte, ben de konsere girmek üzereyim. Yok hala belli olmadı kimin gönderdiği. Ya ben bir ara babamdan şüphelendim. Hani acaba özür dilemek için mi böyle bir şey yapıyor diye. Ay yok ama hiç evde özür diler gibi hali yoktu. Ay aklıma başka hiç kimse gelmiyor ki Ceren. <laughs> Neyse artık o zaman konserini dinle, bağını sorma diyeceğim. Ne yapayım kızım? Tamam, ben de giriyorum zaten konsere. Tamam. Hadi çok öpüyorum, bay bay.
Pardon, yedinci sıra burası mı acaba?
Evet öyle.
Ben buraların yabancısıyım da.
Sen?
Evet ben.
Yani sen şimdi bu bilet...
Şşş, sessiz olalım. Klasik müzik saygı ister. Birazdan başlayacak.